Geldi baksana.
Çok tatlış ama değil mi anneciğim? Batu. Oo ya hadi. Oo. Vurma vurma vurma.
Yok öyle sevmeye çalışıyor da vuruyor gibi oluyor biraz.
Sev. Evet hadi. Oy annem çok tatlı.
Aferin Batu'ya be.
<laughs>
Maymuncuk merhaba. <laughs> Ha?
Gel dur dur.
Ayıya bak ya.
Gel ayı var bak, ayı ayı baksana sen ya.
Aa Batu bak sana geldi Batu.
Gel sana.
Evet arkadaşlar, en vahşi hayvanların yanına geldik. Evet, bozayıyla kaplan aynı kafeste. <laughs>
Maymun.
Maymuncuk. Merhaba. Şeker olsa verirdik aslında. Geldi baksana.
Çok tatlış ama değil mi anneciğim? Batu. Anne diyor. <laughs> Şey, yok.
Bu şempanze galiba değil mi?
Şempanze mi bunlar?
Şempanze büyük oluyordu pardon.
Şey, evet, bu nerede yazıyor, yazmıyor mu? Baksana sağa sola.
Baksana piton.
Ay. Gördün mü yılanı Batu?
Batu yılanı göremez bence şu an. Seçemeyebilir. Ağacın yüzünden.
Çocuk var ya.
Evet arkadaşlar, ceylanların yanına geldik. Oh oh oh. Mini minnacıklar ya, baksana şunlara. <laughs> Biz bunları hep belgesellerde izliyoruz aslanlardan kaçarken.
Batu.
Burada gayet oldukları yerde duruyorlar.
Bak bak gördün mü ceylanları? Bak gösteriyor eliyle. <laughs> Evet.
Acaba şöyle ayağımı vursam kaçarlar mı? Bunlar biraz ürkek ya.
Yok. Bunlar gel gelemeyeceğini biliyorlar bence şu anda.
Bekleyemedim. Evet, gelemeyeceğimi biliyorlar. Kaçmıyorlar da o yüzden.
<laughs> Nasıl hoşuna gidiyor?
<laughs> Aa, burada neler varmış Batu bak. Minnacık. <laughs> Batu gel ineği sevelim babacığım gel. Gel buraya gel. Bak burada ne var, ne kadar tatlı bak.
Hadi o, o yap, hadi sev. O yap.
Oo, oo.
Evet, aferin sana. O yap, hadi. O. Vurma, vurma, vurma.
Yok öyle sevmeye çalışıyor da vuruyor gibi oluyor biraz.
Sev. Evet hadi. Oy annem, çok tatlı.
Aferin Batu'ya be.
<laughs> Evet.
<laughs>
Baksana.
Tavşanın yanına gelelim gel.
Aa, Batu.
Bak burada tavşan var, gördün mü? Batu bak. Tavşancık var burada Batu.
Aa.
<laughs>
Batu çok tatlı bebeğim.
Çıkamazsın oradan. Buradan böyle parmağınla seveceksin.
Gel gel gel.
<laughs>
Hayır. Hadi gel. Ay.
Anam siz ne tatlısınız ya. Bunlar keçi yavrusu.
Evet. Mini minnacık.
Değil mi Batu?
Çok tatlışlar.
Aa Batu burada kartal var. Yok baykuş mu bu? Bak babacığım. Allah sen kocaman bir şeysin ya.
Burada da var bak maymun.
Batu hindinin peşine takıldı gidiyor. Yavru hindi.
Maymun var bak. Batu.
Maymuncuk merhaba. <laughs>
Seni bırakamam.
Ha?
Gel dur dur.
Ayıya bak ya.
Gel ayı var bak, ayı ayı baksana sen ya.
Aa Batu bak sana geldi Batu.
Gel sana geldi ayıcık.
<laughs> Bunlar tam bir şımarık ya. Gel. Gel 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 gel.
<laughs>
<laughs> Pençelere bak ya. <laughs>
Dur ben tutamam.
İneceğim mi?
Dur ben.
Nalan bir tut bakayım.
Dur bir dakika bir dakika.
<laughs> Evet. Gel Batu gel. Gel sevelim ayıyı gel. Bak bak kendini sevdirmeye çalışıyor bak.
Gel ayı.
Parmağını sokmasın, parmağını sokmasın.
Ha, parmağını ısırmasın evet. Parmağını sokma.
Sen nasıl bir tatlısın ya? Sen nasıl bir tatlısın ya? He?
Evet. Y- yalıyor ya, bir şey yapmıyor.
<laughs> Yalıyor yalıyor. <laughs>
Evet. Bunlar bebek ya herhalde ondan.
Baba baba.
Evet.
<laughs> Ağzını açtı yalnız.
Oo.
<laughs> Ağzını açtı en son. Tamam tamam böyle iyi.
Ay.
Batu parmağını sokma. Bunlar tam oyuncu çıktı ya.
Evet. Ne kadar tatlılar ama ya.
<laughs>
Ayının tatlısı mı olur da? <laughs> Evet.
Yavruyken her şey tatlı işte.
Evet arkadaşlar, en vahşi hayvanların yanına geldik. Evet, bozayıyla kaplan aynı kafeste. <laughs> Batu bunlar kavga ediyor ya.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Bunlar nasıl aynı kafe kafeste duruyor ya? Normalde.
Küçüklükten beri beraber kalıyorlar.
Ha, küçüklükten beri.
Tabii tabii tabii. Silva ne yaptığını öğrenebilir miyim? Bir şey yok.
Ay ne güzel ağaç.
Kaplanla ayı aynı kafeste ya. Böyle bir şey var mı?
Bu dünyada ilk.
Vallahi billahi.
Tabii.
Burası e, en büyük burası herhalde hayvanat bahçesi değil mi?
Hayır.
Değil mi? Darıca mı en büyük?
Darıca en büyüktür.
Ama şöyle bir şey var. Yani Darıca'daki e, hayvanları yakından göremiyorsun ama burada görüyorsun.
Aynen aynen.
Dünyada bir ilk. Ayı ile kaplan aynı kafeste arkadaşlar. Çünkü bebeklikten beri birlikte büyümüşler. O yüzden aynı kafese girmişler. Değil mi Batu?
Yavru aslanlar varmış burada.
Batu yoruldu arkadaşlar.
E nerede aslanlar?
Aslanlar. Ha, aslan burada bak, hemen dibimizde. Bu kadar yakından ilk defa aslan göreceğiz, değil mi?
Batu bak bakayım anneciğim.
Oo, aslan şu an çok pis bakıyor ha. Neyse, neşesini kaçırmayalım hayvanın. Yatsın.
Aa, keyif yapıyor.
Vallahi bildiğin keyif yapıyor ya.
Batu da keyif yapıyor şu anda. Batu da arabasında keyif yapıyor. Aa bak bak küçük orada aşağıda.
Nerede?
Masanın şeyin altına bak.
Ha, şurada. Yavrusu mu o? Yavru değil ya, o da kaplan.
Değil mi? O da mı küçük?
O da kaplan.
Aa, büyükmüş o da.
Ya da dişi aslan işte. Şu erkek aslan, şu dişi aslan.
Bunlar gölgeleniyor. <laughs>
Aynen öyle. Bak kafeslerin üzerlerinde böyle yatay yapmışlar kapatarak. Oradan çıkamasınlar diye. Aynı zamanda elektrik varmış şu tellerin başlangıcında. Zaten şurada da yazıyor.
Aa bu kirpiler eşeliyor mu?
Oklu kirpi. Bunlar ok atmıyor muydu ya?
Ne?
Ha.
Aa.
Bunlar ok atıyordu da bu atan cinsinden mi acaba?
Yaklaşık altmış doksan dönüm beş on altı civarında territory yetişkin. Aa bu tek ayak üstünde duruyor. Ne yapıyorsun? Yoga yapıyor.
Bu uzun bacaklılar, uzun bacaklar öyle ama biliyor musun?
Yoga yapıyor.
Hep tek ayak üstünde duruyorlar. Uyurken de böyle tek ayak üstünde uyuyorlarmış zaten bunlar. Uzun bacaklılar.
Anneciğim gidiyoruz tamam.
Evet, tavus kuşlarının yanına geldik.
Ha bak tavus kuşu.
<laughs> Rengarenk. Şu çok renkli. Baksana şu yukarıdakilere. Beyaza bak.
Aa beyaza bak.
Beyaz çok acayip ya.
Bunlar Batu gördün mü anne? He? Gördün mü aşkım sen onları?
Bunlar yukarı nasıl çıkmışlar acaba?
Onlar zıplayamıyor mu? Aa bak oradan yem yiyorlar.
Zıplıyor da o kadar mı zıplıyor?
Oradan yem yiyor, buradan su mu içiyor?
Aynen, oradan yem yiyip şuradan da su içiyor.
Evet. Cinsleri başkadır ondan.
Bir şuna bak, bir şunlara bak.
Pavo cinsindeki iki tür kuşa verilen isimmiş bak yazıyor. Tabelalarını çek istersen.
Çektim çektim.
Ay ne güzel açmış orada.
<laughs>
Bak erkek tavus kuşları açıyormuş.
Ha.
Görkemli dış görünüşte dişilere göre daha büyükmüş. Daha büyük olanlar erkek, diğerleri e, şey dişi.
Bir şey. Saçlara baksana ya.
Evet Batu.
Çok acayip saçlara bak.
Demek ki bu erkek.
Gel bakayım gel. Gel.
Şu büyük de erkek. Daha ihtişamlı görünüyor. Dişileri herhalde etkilemek için mi öyle?
O bayağı baksana otobüs gibi ya.
Evet.
Kuyruğu uzun. Bu o kadar uzun değil.
Aa bak öbür kabarmış.
<laughs> Evet, geldik hindilere. Kulu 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 kulu.
Vay annem bu ne ya?
Aa bak hareketlere bak nasıl, ne yapıyor gördün mü?
Baksana. Evet.
Gövde gösterisi yapıyor şu an arkadaşlar hindi bize.
Baksana bebeğim.
Hindicik sen bize artistlik mi yapıyorsun?
Bay bay yapsana anneciğim onlara.
Yalnız bu hindi çok mu yaşlı ya? Baksana önünden sarkanlara.
Hmm. Diğerlerinde öyle bir şey. Türü mü başka acaba?
Diğerlerinde öyle değil. Bu bence yaşlı.
on yedinci yüzyılın başlarında Avrupa'da geliştirmiştir.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok acayip ya valla. Evet, çok değişik bir kuşumuz bu da. Ay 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 sen ne kadar zarif bir şeysin ya.
Baksana şurada şey var ya, benekli var.
Sanki suratında maske var ha bunun.
Evet aşkım baksana ya.
<laughs> Sen hangisini beğendin bak? Bak şimdi geyiklerin yanına geldik gene bak. Burada ala geyikler var. Bak burada daha yakından görüyoruz. Arada tel yok bu sefer Batu. Evet arkadaşlar, Batu'nun ayakkabılarını giyiyoruz. En son Batu çimenlere basmak için ayakkabılarını çıkarttırdı. Şimdi mecbur burada yürüyemeyeceği için ayakkabılarını giydireceğiz.
Hadi anneciğim. Hadi. Hop
Evet, ayakkabılarını giyindi bile Batu. Hemen bu tarafta deve kuşları var.
Hadi anneciğim.
Hadi gidelim, deve kuşlarının yanına gidelim. Batu.
Batu nereye?
Gel babacığım bu taraftan Batu.
Aa, deve kuşu buraya geldi bak.
İstediği yere gitmek istiyor. Aa bunlar ne?
Deve kuşuna bak.
Bak.
<laughs>
Kamerun koyunuymuş bunlar.
Kameranın koyunu. Hayır bunlar.
Arkadakiler.
Ha aynen. Deve kuşları koşa koşa geldi ya.
Şuraya gölgeye geçelim. Durmak istemiyor güneş.
Bize geldiler. Aa, burada ne varmış? Yakalandın.
Ne var burada?
<laughs>
Bakalım annem. Baksana annesi ya. Gördün mü?
Batu ne yapıyor ya? Sıcak ya, gölgeye geçmiş babacığım. Orada serinliyor.
Evet.
Hava, hava gerçekten çok sıcak arkadaşlar.
Batu da şu anda bence serinliyor. O kadar sıcak ki.
Acayip sıcak.
Serinlik istiyor Batu da bence.
Vallahi Batu da bunaldı sıcaktan. Biraz huysuz. <laughs> İşte deve kuşu.
Bay bay yapalım hadi. Bay bay. Hadi babası bay bay. Bay bay yapalım.
Bu kadar yakından ilk defa herhalde deve kuşlarıyla karşı karşıya geldik.
Hadi bay bay yap, bay bay.
Bay bay yap babacığım.
Babası.
<laughs>
<laughs> Kuzusu. Ana işler vahim. <laughs> Yastıkları getirecek yere. <laughs>
Evet Batu'nun.
Baksana Batu sana geldi.
<laughs>
Batu ne yapıyor annem? Bak tut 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 tut. Tutsana. Aldı. <laughs> Aldık. <laughs>
Evet arkadaşlar, burada da deve kuşları var. Deve kuşlarının büyükleri bunlar. Şöyle. Şurada bir tane zebra var.
Baksana şurada ne var? Bir şey var aşağı doğru.
Orada bir şey yok galiba ya. O kafelerin ön tarafı. Aa, burada da kurt varmış bak. Kurda bakayım, kurt nerede? Aa, burada. Lan kurda bak gel. Gel kurt gör gel.
Merak.
Kurt deli gibi dolanıyor.
Nerede? Ay. Bir tane mi var?
Bir tane var. Aa, iki tane var pardon, şurada da varmış.
Oo.
Ama bu çok gergin baksana, bir sağa gidiyor bir sola gidiyor.
Oo. Dişi hangisi acaba? Bence şu dişi olabilir o.
Olabilir.
Biri dişi biraz. Tamam anne.
Şurada bozayı var. Bakalım bozayı. Aa, kaç tane var hem de baksana.
Ne? Ayı.
Üç tane birden var.
Ana ne yiyor bunlar?
Tamam hadi yürü gidelim.
Evet. Hayvanat bahçesi gezimizin sonuna geldik. <laughs>
Evet. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olun.
Gel gel buraya gel. Ha.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Görüşürüz Batu.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay yapacağız.
Bay bay babacığım.
Aferin sana.
Arkadaşlar abone olmayı unutmasınlar değil mi Batu?
<laughs> Evet.
Hadi bakalım görüşürüz.
Hmm, yapıyoruz.